Aye arkadaş, aye arkadaş, aye arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Ay Ecoş'um koşturma. <laughs> Kızım koşturma evin içinde. Ne yapıyorsun? Ay bak Allah'ım yarabbim mutfakta. Dur kızım bir ellerimi yıkayayım. Yemek yapıyordum.
Bıcı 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 bıcı.
Ecoş yaramazlık yapma anneciğim. Ne arkadaşı ne arkadaşı istiyorsun sen?
Bıcı bıcı.
Ha?
Ben benim yaşıtımda benimle konuşabilecek, benimle evcilik oynayabilecek, benimle araba oynayabilecek bir arkadaş istiyorum.
Şşt. Heh. Kızım ama her gün her gün ya Bilgilere gidiyoruz ya ondan sonra şeylere gidiyoruz. Bilge teyzenlere gidiyoruz. Nazo'yla oynuyorsun ya öbür arkadaşlarına gidiyoruz.
Ya anne, anne sen böylesin.
Her gün birisine gidiyoruz.
Kızım Barbie oynamayalım.
Bak. Heh.
Şimdi benim gitmem lazım diyorsun. Yemek yapıyorsun. Çok sıkıcısın bir de. Ya yeşim bile çizemiyorsun ya.
<laughs> Yemek yapmayın. <laughs> Tamam tamam tamam. Hadi senin dediğin olsun. Yemeği koymuştum zaten. O pişene kadar gel arkadaşlarına götüreyim seni. Ay her gün her gün bık vallahi.
Arkadaş.
Dur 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 kapıyı ben çalayım.
Bilge teyze. Selamün aleyküm nasıl kardeş?
Bilge. <laughs> Nazo'yla Bilge Hanım, Bilge Hanım. Ya vallahi Ece evde durmadı. Sürekli Nazo'yla oynamak istedi.
Yer misin?
Beraber oynasınlar mı? Ay oynasınlar diyor.
Ben sana elma vereyim, sen de bana mamuş ver.
<laughs>
Trade yapalım, trade.
Ay dur ben de gideyim alayım, ben de gideyim alayım şey de diğer komşuları da çocukları da çağıralım hep beraber oynasınlar.
Al.
Değil mi? Heh.
<laughs> Şöyle sana muz da vereyim.
Geldim.
Anne!
Kızım gel. Heh, atla sen kendininkine.
Heh.
Hadi gel komşum gidelim.
Ya ben de şöyle gitmek istiyorum.
<laughs> Tamam tamam. Dur Bilge Hanım, Bilge Hanım durun. Ece o tarafa binmek istiyormuş. Biraz bekleyin. Heh, atla bakalım. Tamam hadi gidelim.
<laughs> Selam.
Ay komşum ya. Hii, bak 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 Elif Hanım ne almış kızına. Kızı Şevval'e neler almış. Gel gel Bilge Hanım gelin bakın bakın. Allah. Heh. <laughs> Merhabalar merhabalar ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Ece atla kızım bak dans ediyor.
Efendim anne.
Dans ediyor Şevval arkadaşın. Ay Nazo sen de. Ha, biraz burada oynayın bari.
Aa, Nazoş gel kumunla oynayalım.
<laughs> Hadi kumunla oynayın. Ece bak diğer komşu arkadaşlarını da çağıralım istersen. Burada biraz oynarsınız hep beraber.
Tamam.
Ha? Tamam mı?
Saliha teyze, güneş alabilir miyim? Saliha teyze, güneş alabilir miyim?
Salih, Saliha'cığım Güneş de bizimle beraber oynasın mı? Ece çok istiyor bugün arkadaşlarıyla oynamak değil mi? Allah.
He.
Tamam olur diyor olur diyor. Gel kızım hadi.
İki teyze, neyi alabilir miyim?
Ay, değil mi çağır?
İki teyze, iki teyze, neyi alabilir miyiz?
Heh. Ha, İkra Hanım dışarıda çocukları biz oynatıyoruz. Evet diyor. Siz de gelin isterseniz hep beraber oynasınlar.
Dur nefes, dur nefes teyze, bu yemeği alabilir miyiz?
Gel Nehir gel.
Sonra oynayacağız da.
Alabilir mi? Ana yaşasın diyor. Buğleme bak yaşasın diyor. Hemen oynamak istiyor. Hadi gelin hep beraber gidelim.
<laughs>
Çocuklar hep beraber bir oynasınlar bakalım.
Hemen gidelim.
Aa şeyi çağırmayı unuttuk kızım. Bak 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 Elisa teyzen neler yapmış bak. Görüyor musun Aden'in annesi?
Adel! Kaki!
Hangi? Aha.
Oo, Hello Kitty.
Ay ben de bunlardan alayım bari Ece sana.
Oo.
Ne güzel şeyler almışlar böyle ya komşular.
Evet anne, ben sana küstüm. Sen bana hiçbir şey almıyorsun.
Alırım alırım. Gel Yağmur teyzenin de kapısını çalalım gel.
Yanlış sesi.
Heh.
Yanlış sesi. Ne bir şey alabilir miyiz?
Heh, Nefise. Tamam Nefise de gelsin oynasın. Yağmur Hanım siz de gelin. Biz kahve çay içelim anneler olarak. Onlar da şey oynasınlar olur mu? Ece kız gel buraya gel.
He, şurada oynayalım.
<chuckles> Hadi oynayın bakalım biraz.
Oy baksana şunlara.
Sonra da merkezdeki parka götürelim sizi. Ne oldu?
Hadi bakalım kaçtı.
<chuckles> Kızım bir şey olmaz. Gel şuradaki havuzun suyunu da yıka gel.
Anne.
<chuckles> Allah'ım. Çocuklar ama hiç akıllı durmuyorsunuz. Ya şey diyeceğim. Elif Hanım sizin şeyde sandalye var mı ya? İçeriden birkaç tane sandalye getirsek biz şuralara otursak.
Nasıl? Nasıl?
He?
Nasıl? Bak bende gergedan var.
Tamam. Oh.
Böyle ağzı kocaman. Sende de mamuş Değişelim mi?
Bilge Hanım Nazo'yu bırakın Nazo da oynasın. Aa Bilge Hanım. Heh.
Değişelim mi?
Değişecek. Neyi değişiyorsun kızım sen arkadaşınla? Oyuncaklarla mı değişiyorsun?
Gergedanımı veriyorum. O da bana mamutunu veriyor anne.
Tamam. Yağmur Hanım, Duru Nefes Hanım gelin de şu Elif Hanım'ın evinden birkaç sandalye getirelim de şöyle şuralara koyalım. Oturalım biz büyükler olarak. Ah getirmiş baksana sağ olsun vallahi bak çok iyi oldu. Heh, biz oturalım kahve içelim. Küçükler de oynasınlar orada değil mi? Kızım.
He, çok eğlenceli.
Ne oynuyorsunuz ya burada?
Şimdi hiçbir şey anne.
Heh.
Git sen anlamazsın.
Tamam ben gideyim. Ay beni kovdu ya. Ay şey Elif Hanım başka sandalye var mıydı? Heh, varmış. Çok iyi oldu ya. Oh vallahi rahat rahat.
Aa, bu yemin mamışı varmış.
Şöyle oturayım.
Ya bakın şimdi şöyle yapacağız. Aden sen büyük anasın, tamam mı?
Hı.
O kucağında tuttuğunda benim gergedanım, benim gergedanımı ekşiyle bebeğe çevirmeye çalışmışız. Sonra da başarılı olmuşuz. Sonra Nazo'nun elindeki gergedan da tekrardan bebek olmuş. Sonra böyle ekşi olmuş ölmüş, tamam mı?
Aa, ne diyorsun kızım öyle ölmüş mü ölmüş. Arkadaşlarını korkutacaksın var ya. Aman korkutma dur. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir şey diyeceğim. Hadi sizi alalım da şeye götürelim mi? Ne dersiniz? Ha? Merkeze gezmeye götürelim mi merkeze?
Nereye?
Ha?
Oy oy. Ya anne ben yine kıskandım.
Efendim? Neyi kıskandın?
Baksana.
Heh.
Elisa teyzenin elbisesi var. Sen ne yapıyorsun? Kot giyiyorsun. Ben kot sevmiyorum.
<chuckles>
Anladın mı? Etek giyeceksin. Etek.
Tamam tamam tamam. Sen hiç merak etme. Şimdi gider şeyden böyle alışveriş merkezinden kendime etek alırım. Olur mu? Hadi gelin komşular.
Alacaksın zaten.
Herkes bebeğini alsın.
Alacaksın.
Herkes bebeğini alsın komşular.
Kışayım sana. Kışayım.
Hop. Dur dur bakayım kimin bebekleri var. Ay herkes bebeğini almış güzel güzel. Hadi hep beraber gidelim şöyle yavaştan yavaştan gelin.
Gergedan.
Ay arkadaşlar komşular bizi de bekleyin. Ay kızım.
Gergedan.
Ay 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 Allah'ım yarabbim.
Anne, Eyşe teyze yetiş koş.
Efendim kızım. Tamam tamam dur yetişeceğim. Elisa Hanım tapır tapır hıpır hıpır.
Eyşe teyze, Elisa teyze, duy duy Elisa teyze.
Vallahi spora mı gidiyor nedir? Heh, Elisa Hanım ya vallahi Ece burada çatladı yani size yetişemedim diye. Bir de elbisenizi de çok beğendim.
Eyşe teyze, Eyşe teyze, bir şey de çocuk versiyonu var mı?
Heh.
Ben de alacağım da.
<chuckles> Ay ben sana alırım diyor ya. Ne kadar tatlı bir insan ya. Tamam sağ olun valla. Hadi biraz parkta oynayın çocuklar hadi. Hop hop hadi koşun.
Salıncak benim.
Bakalım salıncağı kim kapacak? <chuckles>
Anne! Anne!
Uçtu benim çocuk uçtu. Ne oldu?
Anne dönüyorum.
Nereye uçtun?
Aa! Anne ortadaki benim.
Kızım yavaş. Valla ben kusacağım seni gördüm.
Aa.
Ana acıkmış mama diyor. Güneş çok acıkmış. <gasps> Ben yemek almayı unuttum yanıma. Bilge'nin, aman Ece'nin biberonunu.
Aşağıda, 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 aşağıda.
Yedek mama olan var mı yanında?
Aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Yedek mama. Yedek mama var mı? Civciv Ece.
Aşağıda, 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 aşağıda.
Yedek mama. Aha şeyde varmış. Ay bende var diyor.
Anne, anne bak yeni trambolin buldum.
Elisa Hanım. Efendim kızım.
Şey var, trambolin gibi üstüne zıplıyorum.
Ay Allah'ım yarabbim. <chuckles> Yapmayın kız. Anam Şevval'in annesi. Şevval'in annesi koş. Valla benim çocuk seninkiyle çok fazla ezdi ya. Kusura bakma. Kız Ece yapma Şevval öyle. Allah'ım yarabbim ya. Sen ne kadar yaramaz bir çocuk oldun. Gel mamanı iç gel. Elisa teyzen sana yedek mama verecek gel. Koş. Gel buraya.
Mama?
Mama ya mama mama mama. Acıkmadın mı sen? He?
Yok. Anne ben artık yetişkin çocuk oldum ya. Hamburger yiyeceğim ben ya.
Ha. Hayır hamburger falan yok. Çocuklar hamburger yemezler. Çocuklar hamburger yemezler tamam mı? Süt içerler.
Ne diyorsun sen bana?
Aa.
Gıcık mı dedin sen bana? Aşağına, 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 aşağına.
<chuckles> Kavga etmeyin çocuğum, kavga etmeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Elif Hanım biz bunları nasıl ayıracağız? Baksana bunlar tutturdular böyle kavga. Şşt, kızım yapma çok ayıp.
Baya bak Şevval.
Yani çok ayıp.
Baya bak.
Arkadaşınla yapma.
Sana bu senin gergedanını alacağım şuradan sütüne.
Hii.
Kafasını kopartacağım.
Nazo sen nereden buldun o hamburgeri? Çabuk sakla çabuk Ece görmesin. Yiyip durma. Bilge Hanım, Bilge Hanım.
Hamburger. Bana da ver.
Çocuğunuzda hamburger var.
Ne şopak bana da ver.
Çabuk çabuk. Ha, oh bir annesi kızıyor ona nereden bulmuşsa. Ece, Ece yeme kızım şunu. Ay Allah'ım yarabbim ya.
Baya bak Şevval. Ya senin o saçlarını yolayım bak. Yolayım saçlarını. Saçlarını yolayım senin.
Bunlar yok yok. Hiç anlaşamıyorlar. Kızım neyse dur dur. Gel buraya Ece. Bak nehir gibi uslu olsana baksana almış maymuşunu.
Anne bak şimdi ne yapacağım?
Ne güzel oynuyor.
Aa, saçını yoldu. <laughs>
Kimin saçını yoldun?
Şivali.
Aa, ne yaptın kızım ya? Uğraşma artık Şevval'le. Çok ayıp.
<laughs>
Çok ayıp. Bak Aden arkandan oyun oynayalım diyor. Ama böyle hep beraber saklambacık oynayın.
Tamam oynayalım hadi.
Kutu kutu pense oynayın. Tamam mı?
Hadi kutu kutu pense.
Kutu kutu pense oynayın hadi.
Herkes ellerini tutsun arkadaşlar.
El ele tutuşun böyle.
Tutun ellerinizi.
Heh, böyle tutuşun. Hadi bakayım. Oh ne güzel kutu kutu pense oynayacak şimdi.
Tutun ellerinizi. Aden Şevval'in elini tut Aden.
Heh, yuvarlak olun. He, çok güzel oldunuz. Aferin ya.
Aden şıklıyor ya galiba.
Ece'nin maymunu yok diyor.
Ha, hadi kutu kutu döşese ya.
Heh.
Kutu kutu pense.
Dönün dönün dönün. Heh.
Elmamı yemezse. Arkadaşım Şevval önünü dönüp havuza atlasa.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar bir daha.
Ay, neyse hadi kalanlarla bir daha yapın.
Kutu kutu penşe, elmamı yerse, arkadaşım neyin hamburgeri yeşe.
Anam Nehir hamburgeri mi yiyecek şimdi?
Kutu kutu penşe, elmamı yerse, Elisa teyze bana kıyafet alsa.
Oo, Ece aferin sana kız. Akıllı çıktın ha sen. <laughs>
Kutu kutu penşe, elmamı yerse, arkadaşım Adem kafasını duvara vursa.
Aman ha, Aden sakın vurma. Vurma sakın. Aden'in annesi. Aden'in annesi koş. Aden. <laughs> Ya var ya çocuk değil canavar bu benimki. Yemin ederim öyle. Çocuk değil canavar.
<laughs> Anne değiştirmek istiyorsan.
Heh, anam.
<laughs> Bak.
Valla değiştireceğim ya. Şeyinkini de değiştireceğim. Bilge Hanım'ınkiyle. Nazo'yu ben alacağım. Seni ona vereceğim. Olur mu? Olur mu Bilge Hanım?
Hadi hadi bir daha. Kutu kutu penşe, elmamı yerse. Arkadaşım Şevval ve Adem birbirlerini sayılsa. Böyle bir şey diyecektim ama arkadaşların ayasını bozmayalım.
Ana. <laughs> Ece, Ece.
Heh. Kutu kutu penşe, elmamı yerse.
Güneşe de bir şey söyle. Heh.
Arkadaşım Güneş, Güneşe kafa atsa.
Anam sakın atma güneş, sakın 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 atma güneşe kafa. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Kutu kutu penşe, arkadaşım Aleyna bana 100 milyon dolar verse.
Oo kızım ne yaptın ya? Ay Allah'ım yarabbim.
Kutu kutu penşe, elmamı yerse. Arkadaşım Nazlı bana maymununu satsa.
Ver bakalım maymununu. Allah yam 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 yam.
He he.
Ece, Ece arkadaşlarınla şu yumurtama toplama etkinliğinde yarışsanıza ya.
He.
En çabuk yumurtayı kim toplayacak?
Tamam.
Hadi bakalım bebekler arasında.
Hop, bastım. Hemen gideceğim. En iyisi ben toparlayacağım. Hı, buradakini.
Hadi bakalım.
Hı.
Bitiren yanıma gelsin. Bitiren yanıma gelsin. Hop hadi bakalım. Önce kim bitirecek bakalım.
He he he.
Ay Ece kaç tane topladın? Bakıyorum Aden 3 diyor. Ana. Siz yazın. Topladıklarınızı yazın. Ben buradan okuyayım. Herkes yazsın kaç tane topladı. Bakayım.
He.
Aha, Buğlem ben diyor.
Çık sen bana benim.
Ana, kim kazanıyor? Hepsini nasıl topladın ya o kadar kısa sürede? Daha buradan oraya gidemezsin. Bakıyorum. Oo, 3 tane güneş 3 tane toplamış. Yazın yazın, kaç topladığınızı yazın. Ece sen kaç oldu?
Ben 8 oldu anne.
8. Nazo'nun 5. Çabuk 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 çabuk. Aha. Elisa 20 diyor. Elisa teyze 20 tane yapmış. Elisa teyze şimdi başlayacaktın ya. <laughs> Aha. Bakayım. Birisi bitirmiş. Elif bitti diyor. Yuhannes.
Anne onlar Roblox'unkini değil öbürünü yapıyorlardı.
Evet ya. Roblox'unkini yapacaktınız. Buradaki, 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 buradaki. Aha. Ece senin kaç kaldı?
14 tane benim şu an.
14. Kim kazanacak acaba? Koşun koşun. Keşke herkesinkini görebilsek.
Son 5 tane kaldı. Son 3.
Ece, Ece. Benim kızım kazanacak. Ece. Hadi bakalım yapabilirsin.
Son 3. Ay öbürleri neredeydi ya?
Aa neredeydi? 2. Hadi kızım. Hadi başarabilirsin. Hadi anneciğim.
Hayır anne bulamıyorum.
Ana. Ana nerede buluruz?
Bir tane buldum. 2 tane buldum.
Bitti mi?
Bir tane kaldı.
Hadi bakalım Ece, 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 Ece.
Bir tane kaldı.
Bakalım. Ana herkes yapmış burada geldi. Ece sen sona kaldın galiba. Aa, Bilge Hanım bayılmış. Aa, Nazo neredesin? Annem bayılmış. Nazo koş. Ece gel gel, topları bırak. Bilge Hanım bayılmış.
Bitirdim anne. Bitirdim.
Tamam Bilge Hanım bayılmış. Zıplayın şunun üstünde.
Bilge Hanım.
Su verin.
Hıya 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 hıya.
Bilge Hanım kalkın kalkın. Ay Güneş Hanım da bayıldı. Ay ay Güneş Hanım diyorum.
Ya Şevval çık.
Elisa Hanım.
Ben zıplayacağım. Çık.
Eh kendine geldi sonunda. Nazo üzülme üzülme, annen kendine geldi merak etme. Ece.
Efendim anne.
Ece. Ay ben çok yoruldum kızım, artık evimize gidelim mi? Ne dersin?
Bana ne? Hayır, hayır. Neyse ben gideceğim.
Ay Allah'ım. Gidelim.
Oo araba. Bunu alacağım. Yok alamıyorum. Gideceğim.
Nereye gidiyor bu acaba? Gene nereye gidiyor bu acaba ya? Kaçıyor, koşuyor.
<laughs>
Ece'nin peşinden kaçıyor.
Şimdi görüşürüz.
Nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyor acaba? Ben peşinden geleceğim, seni yakalayacağım. Ne yapacak?
<laughs> Bunu alacağım, çalacağım.
Ece ne planlıyorsun? Bana da söyle, ne planlıyorsun?
Yok hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, hayır, almak çok ayıp. İzinsiz alamazsın. İzin al önce.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, çok ayıp değil mi? İzinsiz alınmaz.
Hadi. <laughs> Aa, arabayı diyor. Aa, içeriye bakayım.
Ana! <laughs> Ben de bakayım.
Aa, burada parti var ya. Disko disko. Ay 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 ay. Baya baba.
Çok güzel olmuş ya evleri.
Baya bak sen. Baya bak sen. Sen bana parti uyutamazsın. Hıya Uçan tekme. Hıya.
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim.
Hıya.
Ecoş gel hadi gel artık gel. Hop toparlan.
Anne bekle, şimdi bu muzu alacağım ve Şeva'nın kafasına süreceğim.
Hop, hop, hop. Efendim. Ay, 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 yapma kızım yapma yeter çocukcağızı.
Al sana.
Çocukcağızı mahvettin artık ya.
<laughs> Muzlu kafası oldu.
Çok üzülecek. Ay üzülecek artık. Heh. Git bakalım hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Görüşürüz.
Bye bye.